Ne senle yaşanıyor ne de sensiz olmuyor. Keşke bu buff'ı görmeseydim. Üzerine hiddet açıyor, zalimlik yanına koyuyor. Keşke bu süreleri halletseydin. Böyle ağır saldırı atmadan olmuyor. Fazla vurmadan olmuyor. Maalesef bu buff olmamış kabam. Sen bizimle oyun mu oynuyorsun? Biz mi seninle oyun oynuyoruz? Maalesef bu buff olmamış kabam. <laughs> Arkadaşlar bu şarkı kadar ağır gitseydi keşke. Ama takviyeler üzerinde o kadar o kadar hızlı gidiyor ki ağır saldırı olmadan ağır saldırı olmadan maalesef takviyeleri üzerimizde tutamıyoruz. Bakın, yapıştırabilir mi? Yapıştırdı. Kurtardık. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gamora gameplay yapacağız. Gamora'yı inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha yeni söylemiş olduğum şarkı kadar keşke yavaş takviyeleri kapatsa ama öyle olmuyor. Mükemmel hızlı kapatıyor. Ee, sinerji yaptığımız halde yine hızlı kapatıyor. Ama kapatmadığı vakitlerde de çok yüksek hasar veriyor. Potansiyeli mevcut ama çok üst düzey e, canlara karşı kullanılabilir. E, nasıl kullanılabilir onu da birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Gelin hiç vakit kaybetmeden deneyelim. Elimizde ilk başta sinerjilerini yapalım arkadaşlar. Şöyle sinerjilerine basalım. Diyor ki e, eğer giyotin varsa dövüş, dövüş sırasında en az otuz saniye geçmişse yüzde yirmi saldırı puanı kazanıyor arkadaşlar. Mükemmel. Ondan sonra bunu geçelim. Bu çok önemli bir şey gelmedi bana. Burada Gamora eğer mister Fantastic varsa yüzde yirmi hiddet ve zalimlik takviye tesiri kazanıyor. O da bizim için önemli. Biliyorsunuz ki sürekli zalimlik ve hiddet kazanıyor üzerine. Bunların tesirini arttırmamız lazım. Gollester saldırısı yüzde yirmi daha çabucak yeniden yüklenir diyor. Gollester kılıcını birazdan göstereceğim. Ee, saniyesi var. yirmi kopyada kırk dört saniye arkadaşlar. Yani bunu yüzde yirmi düşürürse ne oluyor?
on bir mi düşürüyor, on mu düşürüyor? Öyle bir şey düşürüyor. Yani otuz bir saniyede geri dönüşü sağlanacak. Tam hesaplayamamış olabilirim. Evet, burada en önemli tak bence sinerjisi G doksan dokuz arkadaşlar. yüzde yirmi süre eklenir diyor. Yani takviyelere karşı yüzde yirmi süre ekleniyor. A-, ayrıyeten dövüşe başladığımız sırada da bir adet zalimlik, bir adet hiddet takviyesi kazanıyor. Gelin hemen oyuna girelim. Ondan sonra iki üç özelliklerini inceleyelim. Sonra direkt dövüşe başlayalım arkadaşlar. Videomuz çok yer kaplamasın. Şimdi şöyle, e, özel yeteneği galaksideki en ölümcül kadın. Arkadaşlar bu Golester kılıcını özel saldırı attığında etkinleştirme şansını yüzde yüz kılıyor. Ve bekleme süresi kırk dört saniye. Yani kesinlikle, e, özel saldırı attığınızda Golester kılıcının el becerisiyle atıyorsunuz. Mükemmel devasa hasarlar verebiliyor arkadaşlar bu özellik sayesinde. Yani kopyasız özelliğine göre daha çok hasar veriyor. Şimdi hafif saldırılarda hiddet, orta saldırılarda zalimlik kazanıyoruz. yüzde otuz beş şansla arkadaşlar. Ondan sonra bunları yenilemek için ağır saldırı atıyoruz. Ağır saldırı bizim için önemli. Ayrıyeten üzerimizde on takviye varsa da ıska geçmiyor karşıdaki rakipleri arkadaşlar. Yani Ghost ıska geçemezsiniz yani Ghost'ta. Üzerinizde sekiz hiddet, iki zalimlik veya beş hiddet, beş zalimlik varsa veya yedi hiddet, üç zalimlik, ona tamamlarsanız üzerinizdeki etkileri, e, karşıdakini ıska geçmiyorsunuz özel saldırılarınıza. Diğer bilmemiz gereken şey özel saldırı üçünde gerçek saldırı açıyor ve bu gerçek saldırıyı da artık ağır saldırı atarak yenileyebiliyoruz. Gelin arkadaşlar hemen gösterelim nasıl oynanır. Bizim için önemli. Bakın hiddet ve zalimlikle başlangıç yaptım. G doksan dokuz sinerjisiyle. Bakın üzerimdekileri yenilemek için ağır saldırı atıyorum. Her beş veya on kombodan sonra ağır saldırı atmanız gerekiyor ki üzerinizdeki takviyelerin süresini yenileyin. Bence hala hızlı gidiyor arkadaşlar. Çok hızlı. Bakın görüyor musunuz? Adam saldırı atarken üzerimdeki takviyeler gitti maalesef. Devam ediyoruz. Hemen Golester kılıcının etkisiyle bir atış yaptım. Gördünüz mü? Bayağı sağlam hasar verdi ama daha da hasar verebilir. Devam. Üstümüzdeki takviyeleri arttıralım. Evet. Yeniliyorum. Mümkün olduğunca çok yenilemem gerekiyor.
Evet. Yani yenilemek biraz tabii ki ağır, riskli ağır saldırılara kaçmak zorunda kalıyoruz. Devam edelim. L üç atalım. L üç atalım. Ondan sonra ağır saldırı yapıştırıp takviyeleri yenileyelim. Üstümüze gerçek saldırı alacağız arkadaşlar. Bakın gerçek saldırı da aldık. Şimdi gerçek saldırının da özelliğini yeniledik yani. Şok veriyor. Şok da üzerinizdeki takviye ve hiddete göre, yani takviyelere göre değişiyor arkadaşlar. Verdiği şok. Yani çok çabuk gidiyor. Ben gerçekten oynarken zevk alamadım bu yüzden. Maalesef. Sürekli ağır saldırı atmak bizim için dezavantaj. Evet. Çok az hasar verdi gördüğünüz gibi. Hiddetleri üzerimde çok bulunduramıyorum maalesef. Bulundurabilsem çok şeyler değişecek. Evet, devam. Bu arada sesimi açık unutmuşum. İnşallah sesler gelmiştir. Bakın çok iyi hasar veriyor ama yani düşün on hiddet, beş zalimlik, bu kadar üzerine takviye alsa daha neler yapar kim bilir. Ama ağır saldırı olayını gerçekten sevmedim. Şu an yüz kırk iki hamle yapmışız. Gerçekten çok fazla. Gelin bir de Gamora'da deneyelim. Gamora'da ne kadar olacak? Görelim. Mümkün olduğunca az darbede çok hasar vermemiz gerekiyor. Durun bir dakika. Sesi de kısayım ki. Evet. Şimdi sürekli yenilemek için ağır saldırı atma isteği duymak gerçekten çok kötü. Ama siz bana bu hasar da yetiyor diyebilirsiniz. Belki ağır saldırı atmadan da çözebilirsiniz. Bakın üstümdeki takviyeler çok hızlı gidiyor.
dört hiddet oldu. Devam edelim. dört hiddetle yapıştırıyorum. on dörde on altı K, otuz K hasar verdi. Bakın gelmiyor. Gelmeyince de üstümdeki takviyeleri ister istemez yenileyemiyorum. Üstüne gidip de ağır saldırı atamam zaten. Öyle bir sıkıntı durum var mevcut. Sürekli böyle ağır saldırı atmak da sersemletme bağışıklı bir karaktere karşı zor mesela. Burada sersemletme yapabiliyoruz ama yapamadığımız bir karakter olsa zor arkadaşlar. Şöyle Golester kılıcı gelmeden üzerimdeki takviyelerle atayım. Golester kılıcı geldiğinde L iki atalım. Evet. Yenileyelim. Şu an takviyelerim iyi konumda. Devam. Yeniliyorum. Çok iyi vurması lazım şu an. Hemen deniyorum arkadaşlar. Golester kılıcım yok. yirmi sekize otuz K vurdu. Gayet güzel vurdu. Düz vuruşlarda da mükemmel hasarlar veriyor artık. Bakın düz vuruşlara bakın. on bir K, on bir K. Ee, üzerine hiddetle zalimlik aldıkça mükemmel hasar veriyor. Ama bakın yüz yirmi bir hamleye sıfır. Ama almadığı zamanlar, yani üzerindeki takviyeleri attığı zamanlar sıkıntıya giriyoruz. Özel saldırı, e, nasıl diyeyim, ağır saldırı attığında ağır saldırı atabilirsiniz. Sersemletme bağışıklığı olan bir karakter. Ama bazı karakterler var ki ağır saldırı attığında sizi çok ileri itebiliyor. Veya e, özel saldırı attığında ağır saldırı atabilirsiniz. Bazı karakterler var ki yine özel saldırı atarken sizi çok ileri itiyor. Yani bu bizim oyunumuzu engelleyebilir. Ama köşeye sıkıştıp spam yapabilecek kadar el beceriniz varsa zaten onu bilemem. O zaman çok hiddet biriktirebilirsiniz üzerinize. Ama yine de bunu yapmak çok zor. Tabii çok uzun dövüşlerde bir şekilde yapabilirsiniz. Üzerinize istediğiniz kadar hiddet ve zalimlik aktarabilirsiniz. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Gerçekten e, oynaması biraz e, basit de olmuş, zor da olmuş.
Mesela üstündeki takviyeler sayesinde e, takviye açılacak karolar var. Mesela takviye açmadan karşı tarafa zarar veremiyorsunuz, hasar veremiyorsunuz. Öyle karolarda kesinlikle oynanabilir. Hiddet olmadan oynanamayan karolar var. Hiddet açarak çok güzel hasar verebileceğiniz yerler olabilir. Yani oynayabileceğiniz yerler var ama kısıtlı olduğunu düşünüyorum. Bence Gamora yine hala e, takviye sürelerinin iptal, yani takviye sürelerinin geçerliliği hala eskisinden bir tık üste almışlar, yani bir tık üste almışlar. O yüzden çok beğenmedim. Sizin e, yorumunuz nedir bilmek isterim. İnşallah anlatımlarım yararlı oluyordur. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.